Merhaba örgü sevenler, Sebilenin Eserleri kanalıma hoş geldiniz. Bu yıl kürk çantalar pek moda. Ben de şöyle kürklü bir ip buldum ve kendime bir çanta yapmayı karar verdim. Sizinle de paylaşmak istedim. Deri taban üzerine örmek istiyorum. Şöyle sağdan soldan uzun bir askı asacağım. Bu aparatları o yüzden aldım. Uzun askım bu. 2 adet de kısa askı aldım arkadaşlar. Böyle elde taşımak için. Bazen belki de sadece bunları kullanırım diye. Bir adet çıt çıtım var. Ve tığlarım 2 numara taban için. Şöyle göstereyim. Hatta 2.10 milim. Bu da iki ipi birleştirdiğimde 3 milim tığım. Tabanımın ölçülerini şöyle metrem alayım. 20 santim. Eni 20, derinliği de 10 santim arkadaşlar. Ben tabanımı polyester makrome ile başlayacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle birer ip aldım. Bunlar yeterli olacak mı? Bundan emin değilim yapmak istediğim çantada. Yeterli olacak diye düşünüyorum. 100 gramı 190 metre Himalaya'nın Yumoş Star kürklü ipi. Bu ipimde etiketimi atmışım. Kar topunun polyester makrome 2 milimlik 100 metresi 150 metre, pardon 100 gramı 150 metre diye yazıyordu etiketinde. Maalesef çöpte gitti. Gösteremeyeceğim etiketini. Şimdi 150 metre yeterli olacak mı ördüğüm sayıları? Onu söyleyeceğim videomda. Yeterli olmazsa hatta alt yazı olarak yazabilirim kaç yumak gitti diye. Hemen başlıyorum. Tabanımın alt kısmını böyle alıyorum. Burası iç kısmı. Ben şöyle normalde derinlik kısmından başlıyorum arkadaşlar. İpimin ucunu öncelikle çakmakla yakıyorum. Ben daha önce bir deneme yaptığım için çakmakla yaktım. Çünkü polyester makromede sökülmeler oluyor. 1, 2.
Burada hepsini iki gideceğim arkadaşlar. Şöyle şuraya kadar hepsini ikili yapacağım. Aynı zamanda şöyle ipimi şöyle tutarak sabitlemiş oluyorum. Bu bir daha kaymıyor, açılmıyor. Hatta düğüm bile yapabiliriz oraya. Ben şöyle şunları bu şekilde. Ben şimdi ikilileri tamamlayıp geliyorum. Burada 5 adet ikili yaptım arkadaşlar. Şimdi burada tekli yapacağım. 1 adet yapacağım. Şimdi şu düğmeye kadar bir tekli bir çiftli yapacağım arkadaşlar. Bir tanesini bir yapacağım, bir ilmek, diğerine iki ilmek yapacağım. Sadece o oval kısmında her birini ikili yapacağız. Şöyle göstereyim. Bir tek, bir çift. Ben şimdi şuraya kadar örüp geliyorum tekrar. Burada 6 adet tekli yaptık arkadaşlar. Şimdi çiftlilere başladım. 10 adet çift yapacağım, ikili yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 42 adet boşluğum var. Sizin de tabanınız bu şekilde ise. Daha sonra iki ip götüreceğim için ikili yapmıyorum her birini. Burada tekliler yapıyorum ki çok böyle açılmasın çantam. Hepsini tekli yaparsam bu defa da örgü büzme yapacak yukarıya doğru. O yüzden daha önce sıralamamı ayarladım. Size de bu şekilde anlatmak istedim. Ben nasıl örüyorum, siz de benim gibi yapmak isterseniz size kolaylık olsun diye. Şimdi ikililerimi hazırlayıp geliyorum. 10 adet ikili trabzanımı yaptım arkadaşlar. Trabzan değil, zincir, ilmek, trabzan daha sonra. Burada yine tekliye başlıyorum. Bir adet yapacağım. Bir ilmek ya da trabzan diyelim. Yanına 2.
Tekrar 1. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. 1, 2, 1, 2, 6 adet birli olana kadar tamamlayıp geliyorum. 6 adet birlimi yaptım. Yanına ikilileri de yaptım. Şimdi burada da aynı şekilde 10 adet ikilimiz olacak arkadaşlar. Ben buradan ortadan başladım. 1, 2, 3, 4, 5 adet ikilimiz var. Daha sonra 1 başlamışık. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 adet daha ikilimiz olacak. Toplamda bu kavis bölümünde hepsi ikili 10 adet ikilimiz olacak. 3 numara tığla zor olacaktı. O yüzden 2 numara tığ kullanıyorum burada. İpi kaydırmak kolay olmuyor. Şimdi bunu da doldurduktan sonra tabanı tekrar size göstereceğim. Buraya bakarak da yapabilirsiniz. Şimdi bağlama kısmını farklı yapacağım. Onu da göstereceğim. Şöyle göstereyim. Nerede ikili, nerede tekli zaten belli oluyor. Şimdi burada üst sıraya çıkmak için şöyle kameramı ayarlayayım. Şu ilmeğin altından batıyorum arkadaşlar. Bu ilmeğimi üst tarafa çıkartıyorum. Ve arkadaki zincirimin yine şöyle göstereyim, ortasından batıyorum. Bu ilmeğimi oraya çekiyorum. Burada şimdi bunu biraz kısaltacağım. Aynı zincir görüntüsü devam edecek arkadaşlar. İpimi çektim. Bakın. Burada hiç üst tarafa çıktığımız belli olmuyor. Aynı. Yani birleştirme bu şekilde daha düzgün duruyor. Şimdi hemen burada yine polyester makrome ile devam ediyorum. Tığımı yukarıdan alta batıyorum. Alttan diğer ilmeğin arasından şöyle göstereyim. Bir ilmek alıyorum ve ikisini birlikte alıyorum arkadaşlar.
Nasıl daha net gösterebilirim? Şöyle tığımı buradan battım. Şöyle yukarı çıkarttım. İlmeğimi alıyorum ve ikisini birlikte alıyorum. Şöyle tığımı battım. İlmeğin arasından tekrar yukarıya çıkarttım ve ikisini birlikte aldım. Tekrar gösteriyorum. Bu zincir görüntüsünün ikisinin arasından alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi tığımı bu zincirin altından alt tarafa geçiriyorum. Şöyle çeviriyorum. Diğer zincirin arasına batıyorum. Üst tarafa itmiş oluyorum tığımı. Oradan bir ilmek alıyorum ve tekrar üst tarafa çekiyorum ilmeği. Sonra ikisini birlikte alıyorum. Bu üst sıraya çıkmamız için benim uyguladığım bir işlem. Aynı şekilde bu zincir görüntüsü kalsın diye bunu uyguluyorum arkadaşlar. Siz isterseniz hemen üzerine devam edebilirsiniz iki iple birlikte. Ben şimdi sıra sonuna kadar bunu devam edip geliyorum arkadaşlar. Sıramın sonuna geldim. Burada son ilmeğimi de alıyorum ve ikisini birlikte alıyorum arkadaşlar. Şimdi sıra birleştirmemi artık diğer ipimle birlikte yapacağım. Şöyle göstereyim. Şu görüntü oluşsun istemiştim. O yüzden bu işlemi uyguladım. Şimdi bunun üzerine ördüğümüzde burası hiç belli olmayacak. Hemen kürk başlamış olacak. Fakat alt tabanı düzgün bir şekilde görünecek. Burada sıramı birleştirmiyorum. Birleştirme noktam şurası arkadaşlar. Şimdi öncelikle diğer ipimi de alıyorum. Onu şöyle biraz uzun bırakacağım. Hatta ikisini birlikte parmağıma dolayayım. Onu daha sonra kaydırma tekniğiyle gizleyeceğim buraya. Şöyle birleştirme noktamda şimdi kaydırma tekniği uyguluyorum. Sıramı birleştirmiş oluyorum ve 1 2 zincir çekiyorum. Üst sıraya çıkmış oluyorum. İpimi tığıma doluyorum.
Ve devam ediyorum. Yani pardon arkadaşlar, burada hemen dibine de batıyorum. Sayım azalmasın. Çünkü burası bizim birleştirme noktamız. Evet. Buraya mutlaka batıyorum. Tekrar göstereyim. Kameram odaklanamıyor. Şimdi burası benim birleştirme noktam. İpimi tığımı doluyorum. Aynı boşluğa, birleştirme yaptığım boşluğa, kürkten tabi biraz belli olmuyor. Tekrar batıyorum arkadaşlar. İpimi de bu şekilde yine tutturabilirim burada. Örgünün altında devam edebilirim. İkili trabzan yapıyorum. Burada aynı boşluğa batmazsam her defasında kayma olup sıramdaki trabzanlar azalabilir arkadaşlar. O yüzden mutlaka batıyoruz. Ve şimdi sıramın tamamı ikili trabzan. Bu şekilde en az 15 sıra öreceğim arkadaşlar. 15 sıra ördükten sonra boyu bana yeterli olduysa çantamın saplarını dikeceğim. Şöyle kürk görüntümüz. Ben hatta bir sıra öreceğim. Burada da tekrar birleştirmemi göstereyim. Sonra diğer sıralara devam edeceğim. Bu arada kürklü ipe geçince tığımı değiştirmeyi unuttum arkadaşlar. Şimdi değiştirdim. Tekrar şu görüntüyü de göstermek istedim. Bakın, ördüklerimizin altında bu sıra neredeyse hiç belli olmuyor. Şöyle sadece şu zincir kısmı görünmüş oluyor. O yüzden onu yapmıştık. Burada tekrar göstereyim. Nereye batıyorum? Zincire batmayın. Yani bunun tamamına batmayın. Şu sıraya batarak devam edin. Üst sıraya çıkmak için yaptığımız sıraya batın arkadaşlar. Şöyle ipimi tığıma doluyorum. Zaten belli oluyor. Ama benim kameram neden odaklamıyor? Şöyle, yani bu alttaki kalıyor. Şu üsttekini. Allah. Kürkle de anlatmak biraz zor oluyor. Evet, şu üst sıradakine batıyoruz. Bu alttaki kalıyor.
Katlarımızın kayma ihtimali de var. İnce tığla olmuyor zaten <laughs> iki kat. Zorlanıyorum bayağı bir. Şöyle. Ben şimdi sıra sonuna kadar gidip geliyorum. Son trabzanımı da yaptım. Şimdi birleştirmem şöyle aralamam <laughs> gerekiyor kürkten size gösterebilmek için. Şu zincir çektiğim yanına da trabzan yaptım. Trabzanın tepesine batıyorum arkadaşlar. Ve kaydırma tekniğiyle birleştirmemi yapıyorum. Buraya yine 1 2 zincir çekiyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa bir daha batıyorum ve trabzan yapıyorum. Bu şekilde birleştirme noktam hep burada devam edecek. Sağa sola kayma yapmayacak. Ve örmeye devam. Şöyle taban kısmını göstermek istiyorum. Buradan nasıl görünüyor? Ben böyle daha çok seviyorum. Kürklü kısmını alt kısma yapmak istemedim. O yüzden böyle çok tatlı, çok şirin bir çanta olacak. <laughs> Çok hoşuma gitti daha şimdi de. Böyle en az 15 sıra örüp geliyorum arkadaşlar. 15 sıra demiştim fakat 16 örmüşüm arkadaşlar. Hiç bozmadım, sökmedim tekrardan. Bunun üzerine 2 sıra daha örmeyi düşünüyorum. Ondan sonra yeterli olacak bence. Burada şu aparatı şöyle birleştirmek istedim buraya. Aparatı tığımın üzerine koyuyorum. Birleştirme noktamda şöyle ilmeğimi çekiyorum ve trabzanımı ayarlıyorum arkadaşlar. İpimi tığıma doluyorum. Aparatın içinden geçiyorum. Ve trabzanımı yapıyorum. Bu burada birleşmiş olacak. Şimdi bir adet daha yapacağım. Toplamda 4 trabzanı birleştirmek istiyorum. Hatta şöyle şu son trabzanımla birlikte birleştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Ya da iki bu taraftan, iki bu taraftan. Birleştirmem tam orta kısımdaydı. Evet. Öyle yapalım. Burada sadece iki trabzanla birleştirme yaptım. Sıramın sonunda diğer iki trabzanla birleştirme yapacağım. İki sağdan, iki soldan. Buradakini de 4 adet trabzanla birleştireceğim. Şimdi buradan trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Buraya orta kısma geldiğimde tekrar diğerinde birleştirirken göstereceğim. Böyle ikiye katladığımızda tam şöyle buralardaki orta kısımları birleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi buradakini de hemen göstereyim. Nasıl yapıyoruz birleştirmemizi? Böyle birleştirmiş oluyoruz. Aparatımızı tığımıza takıyoruz. Aparatın içinden geçiriyorum ilmekleri. Trabzanı bu şekilde tamamlıyorum ve onu oraya sabitlemiş oluyoruz. 1, 2, 3 adet yaptık ve son trabzanımız. Tamam, bu şekilde aparatımızı buraya sabitlemiş olduk ve çanta sapımızı buraya takabileceğiz artık. Ben şimdi yine trabzanlarımı devam ediyorum. Buraya geldiğimde tekrar göstereceğim. Başlama noktamda iki trabzanla birleştirmiştim arkadaşlar. Şimdi de son iki trabzanımla yine birleştireceğim. Burası birleştirme noktam. Orayı değil, şu iki trabzanın üzerine batarak yine sabitlemiş olacağız. Kürk olduğu için burada zorlanabiliriz. Tamam. Trabzanımın tepesine battım ve bir ikili trabzan. Tekrar son trabzanın tepesine batıyorum. Bir ikili trabzan ve burada birleştiriyorum. Kayma tekniğiyle sıramı kapatıyorum.
2 zincir çekiyorum ve üst sıraya geçmiş oluyorum. Burada da aynı şekilde birleştirmiş olduk. Burası bizim iki zincir çekerek üst sıraya çıktığımız bölüm. Orayı birleştirme yapmıyoruz. O yüzden iki sağdan iki soldan trabzanlarımı birleştirdim. Yani trabzanlarımı örerken bu parçayı buraya sabitledim arkadaşlar. Şimdi iki sıra daha öreceğim. Ebatı hoşuma giderse saplarını nasıl dikeceğim onu da göstereceğim. İki sıra daha örüp geliyorum. Daha iki sıra örüp geleceğim demiştim arkadaşlar. Fakat şu aparatı buraya takarken bir sıra zaten ördüğümü unuttum. O yüzden iki sıra dedim. Ben bununla birlikte iki sıra demek istemiştim. Aparatı taktığım sırayı hesap edemedim. Toplamda başta 15 sıra öreceğim demiştim. 16 sıra örmüşüm, sökmemiştim. 16 sıranın üzerine aparatı taktığım sıra 17. sıramdı. Ve bir sıra daha üzerine gittim. Toplamda 18 sıra örmüş oldum. Şöyle göstereyim, bana ölçüleri yeterli geldiği için 18 sırada bıraktım. Şöyle 20 santim arkadaşlar. Çantamın boyu. Bu benim için yeterliydi. Bu taraftaki saplarını diktim. Çok güzel oldu. Bu tarafta da bir tanesini diktim. Şimdi ikincisini nasıl birleştiriyorum, buraya nasıl dikiyorum onu da göstereceğim size. Ben sadece polyester makrome ile diktim. Kürk iple dikmedim arkadaşlar. Böyle daha çok hoşuma gitti. Siz isterseniz iki ipi de kullanabilirsiniz. Alt taraftan batıyorum arkadaşlar. Ve ipimi burada diğer parmaklarımla tutuyorum <laughs> kaymaması için. Şimdi üstten alta, alttan üste bu şekilde devam ediyorum. Üste çıktığımda bu defada aynı boşluklara tekrar batıyorum. Makine dikişi yapmış oluyoruz bu şekilde. Burada ipimi kaçırmamak için tutuyorum yine.
Ve çantamızın sapları hazır. Burada düğüm yapıyorum. Ve çakmaklı ipimi yakıyorum arkadaşlar. Biraz daha sıkıştırmam gerekiyor. Ben onu sıkıştıracağım birazdan. Çıt çıtımı da bu şekilde tam orta kısma dikeceğim arkadaşlar. Şöyle aynı buradaki işlem gibi buraya dikeceğim ve geliyorum. Çantamın dikim işlemleri tamamlandı arkadaşlar. İki tarafta da sapları hazır. Bu şekilde etiketimi diktim. İçinde çıt çıtımı da diktim. Çıt çıtımı hatta dikiş ipiyle diktim. Çünkü polyester makromem kalın geldi. Bu arada ilerleyen zamanda ipimin yetip yetmeyeceğini paylaşacağım demiştim. Makromem yetmedi arkadaşlar. 150 metreydi. O yüzden yetmedi. Siz mutlaka makromenizi alırken en az 200 metrelik bir makrome alın ki yeterli olsun size. Ben ikinci makromeyi de kullanmak zorunda kaldım. Eğer 100 gramı daha fazla olsaydı, metre olarak 150 metreden fazla olsaydı yeterli olurdu. 2 milim makrome alırsanız 100 gramdan fazla alın. Bazı yerlerde 200 gramı 200 metre civarı galiba görmüştüm. Öyle bir makrome alırsınız ki bir kürkleyip bir de makromeniz yeterli olsun. Çantamızın çapraz askılarını da taktığımızda görüntüsü böyle bir şey oluyor. Çok güzel oldu. Ben çok severek ördüm. Severek de kullanacağımı düşünüyorum. Benimle birlikte ördüyseniz hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz emeğe saygıdan dolayı beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Böyle güzellikleri hep birlikte örelim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.